Evet, bu da ben. Bir dakika. İlk önce kalpleri. Bam bam bam. Ve kırmızı. Hı. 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 Ben babaannemi görmedim. Sorun orada. Bu cennet. Babaannem görmedi. O yüzden bunu koyacağım. Böyle oldu. Böyle benimki de. Böyle yaptım. Anne tam, baba tam. Abla, ab, ablam, ablalarım, kardeşim ve abim yok. Ablalarım var. Adur. Abi var ama üvey. Gene de bu kadar. <laughs> İşte yüzde yetmiş beş gibi. Teyze yüzde elli, anneanne yüzde altmış beş, besti yüzde doksan beş, babaanne yüzde yüz, kuzenler yüzde yüz, sınıftakiler yüzde kırk beş. Neyse, bye.